Diş macunu da bitmiş. Aileye bak, düşe düşe paramparça oldu ya. Sigaralar da bitti. Selamlar dostlar. Günaydınlar ya da iyi akşamlar. Bir sigaramızı yakalım. Niye söndün lan? Saat daha dört, dört buçuk. Bugün pazar. Pazar günleri biliyorsunuz sabah ben açıyorum. İki defa git gel. Pazar günü on saat falan çalışıyorum işte. Git geldi. Gideceğiz. Yumurtalı ekmekleri yapacağız. Bacon'lı ekmekleri yapacağız. Bacon, domuz eti. <clears throat> Yiyorlar burada. Tüketiyorlar. Vallahi video çekme konusu <clears throat> pek bulamıyorum. Bu ara pek de zaman bulamıyorum. Günler böyle işe git gel. Ev, iş arası geçiyor, gidiyor günlerimiz. Bu ışık yine söndü. Biz karanlıkta kalacağız burada bayağı. Dükkanın orada devam edelim.
Ekmeklerimiz bunlar. Geçelim içeri. Kahvemizi hazırlayalım. Ekmeklerimizi yapalım. Sonra ben bir kahve alayım, görüşürüz. Bunu takmayı unuttuk. Böyle ısınsın. Güzel. Şimdi kaç ekmek gelmiş? Ekmeğin tanesi elli kuruşa geliyormuş buraya. fifty cents. Nasıl yiyoruz? Hmm. Evet. Önceden box yolluyorlardı. Ekmeklerin adedini düşürünce poşete geçtiler. Çok güzel kokuyor. Şimdi yumurtalar ama önce bir eldiven. Pekala olur. Şöyle. Evet. Bunları bir hazırlayalım. Uh, havalar soğumaya başladı. Ya buranın soğuğu da aynı Sivas'ın soğuğu gibi. İnanılmaz soğuk var burada ya. Yemin ediyorum nefesi donuyor adamın. Ama daha bu bir şey değil. Abi o kar falan yağarken ben o yolu nasıl yürüdüm ya? Niye bir tane bisiklet ayarlayamadım? Gazetelerimizi bir hazırlayalım. Daha çok gazete gelecek. Önce Newsday'ler. Birkaç gün sonra Erdoğan geliyormuş. Çok güzel. yirmi beşinde Trump'la görüşmesi varmış. Bakacağım gazeteler ne yazmış. İşte ön kapakta büyük ihtimalle koyacaklar. Onların da videosunu veya fotoğrafını çekerim, paylaşırım.
Evet. Ulan buradaki tabureyi de alıp çöpe attılar ya. Arkadaş. Şeyim nasıl? Polarım nasıl? Bayağı güzelmiş bu. Vallahi kıyafetlerin altında bunu buldum. Çakmak nerede? Dur ben bir çakma alayım geleyim. Ya çünkü makine geldi, makine aldılar. İki hafta oldu daha makineyi usta çağırıp takamadılar. Halledemediler. Bir tane usta çağıracaksın. Bir saatlik iş ya. O kadar bile sürmez. İki tane borusunu takacak. İşte contasını takacak. Çok karışık gerçi oranın sistemi ya. Ben yapayım diyorum da izin vermiyorlar. İki haftadır bekliyor makine. Aldınız kardeşim makineyi, çağır ustasını. Ama şöyle bir durum var. O yeni makine olduğu için onun servisi de gelecek olabilir. E servisi niye bu kadar geç kalıyor? Ben size bir şey diyeyim mi? Göçmenler olmasa var ya bu Amerika'da işçilik mişçilik sıfır. Sıfır. Rezalet. Büyük ihtimalle oraya Amerikalı biri gelecek, onu yapacak. Makineyi de o markadan aldılar. İki hafta oldu. Rezalet. Lan göçmenler olmasa aya bile çıkamayacaktınız. Şimdi de milleti toplayıp toplayıp yolluyorlar. Herkesin canı çok sıkılmış bu ara. <clears throat> Göndermeyi bırak, millet kendiliğinden gidiyor zaten. Hyundai baskını yapıyorsun. dört yüz yetmiş beş kişi. Ama Kore dize getirdi bunları. Sonra çıktılar, özür dilediler. Öyle de kardeşim bu kadar insanı yani gönderiyorsun da işçi açığı oldu. Bak iki hafta bir tane makine takmaya adam gelemedi. Kim bilir daha ne kadar bekleyecek o.
Daha müşteri gelmedi ya. Yarım saat oldu. Gerçi burası böyle. <clears throat> Sabah bereketini alıyoruz dükkanın. Kimse açık değil çünkü. İleride bir tane Türk restoranı varmış. Oraya bir ara bir uğrarım. Birkaç tane var. Şu küçücük bir yer ama iki tane gördüm Türk restoranı. Geçen Olive'in sahibi geldi buraya bisiklette. Yaşlı bir amca. Onunla sohbet ettik. Dolanıyordu bisiklette. Ne yapıyorum? Dolanıyorum dedi bisiklette. Abi <clears throat> millet dönüyor. Niye dönüyor? Ya yüz doların bir değeri yok çünkü günlük artık. Zaten bir ev tutsan bin dolar eve veriyorsun. Araban olsa üç yüz üç yüz elli dolar onun sigortasına veriyorsun. Arabanın masrafı bitmiyor. Yani şurada bir haftada ben iki tane aynı arabayı iki defa görüyorum. Amerikalılar da dertli pahalılıktan. Geldim geleli ilk defa onlardan bu pahalılıktan şikayet görüyorum. Nasıl olacak bakalım. Hayırlısı olsun. İyi bir yerdeyiz. Ekonomisi iyi bir ülkedeyiz de sıkıntılar var. Saat dokuzda çıkacağım. dokuz, dokuz buçuk gibi. dokuz buçukta görüşürüz. Evet dostlar, saat dokuz buçuk. Ya bugün git gel olacağı için akşam dörtte tekrar. Ne oluyor lan orada? Yemin ediyorum şurada, yani şu köyde ilk defa şöyle farklı bir şey görüyorum ya. Oğlum ne yapmışlar öyle onlar? Yolu molu da kapatmışlar arabaları. Ne yapıyor onlar orada? Sincap'a bak, sincap'ı görüyor musun? Bizim Türkiye'de kediler, burada sincap. Bir bakalım ne oluyor ne bitiyor. Festival var dendi falan filan dendi ama. Hmm, ha, tamam, tamam. Satış matış yapıyorlar. Yolu da kapatmışlar. Bisikletle de mi gidemiyoruz ablacığım? Polis abla. Social'ım var benim. Bisikletle gidemiyoruz mu acaba? Dur bakayım. Bisikletle.
With bicycle? With bicycle going? Gidelim şöyle bir ağır ağır gidelim. Bir bakalım ne var ne yok. Hello. Aa, bu kız. Trafik kontrol. Trafik polisiymiş bu kız ya. Bizim dükkana geliyordu. Bir iki kon. Thank you. Kadın yol verdi ya bildiğin. Bizim dükkana geliyordu. Bir iki konuşuyorduk ama trafik polisi olduğunu bilmiyordum. Evet, burada yiyecek satıyorlar. Güzel. Güzel, enteresan. Yapın böyle şeyler oğlum ya. Burada içecek. Burada takı ürünleri vesaire. Hanu Tatu. Hamza abi neredesin Hamza abi? Bak tatu. Tatu yapıyorlar burada. Hediyelik hesabı. Ben bisikleti şurada bıraksam Chase Bank'a yürüyeceğim. Orada kalsın. Dükkan kapalı nasıl olsa. Biz de şöyle etrafa bir bakalım. İlk defa görüyorum. Burada böyle şunların kurulduğunu ilk defa görüyorum. Burada eski elbiselerini satıyor. Aynen. Gömlek mömlek falan var. E, etrafı çekeyim ya. Kendimi çekiyorum. Var, çantalar hesabı. Gayet. Allah bayağı bir şey getirmişler yani. Burada yine hediyelik eşyalar. Gayet nefis. Oh be. Oh be. Yemin ediyorum insan kalabalığına alıştım ya. Şu ne iyi geldi bana ya.
Yani ilk defa bu kadar insan görüyorum. Güzel. Kahvaltılık bir şeyler getirmişler. Türk var mıdır acaba? Biz bir bankaya uğrayalım. Bayağı da gidiyor böyle. Ablamız var o çıktıktan sonra. Bunda da giriş şöyle. Mesela saat beşten sonra veya kapalı olduğu zamanlarda kartı şuraya takıyorsun. Kapı öyle açılıyor. Biraz şöyle oturalım. Ya dostlar, bu Amerika'ya girişi falan çok kişi soruyor ama yani artık ya bir şey söyleyince de yanlış anlaşılıyor. O yüzden uzun zamandır söylemiyorum. Bilmiyorum artık düşünmeseniz mi yani? Abi niye diye sorarsanız benim bildiğim artık Tijuana'ya gitseniz bile oradan Texas'a alıyorlar. Texas'ta da dört ay beş ay kampta tutuyorlar. Yani sınırdan geçişin olduğunu hiç duymadım artık. Uzun zamandır yeni gelenlerin olduğunu hiç duymadım. Yani adam istemiyor burada. Bu bir tane vizeyi bile mühendislerin işte ka- kalifiyeli işçi galiba H bir vizesiydi. Onu bile bin dolardan yüz bin dolara çıkarmış. Artık buradaki mühendisler yani ellerini avuşturuyordur. Çünkü dışarıdan artık çalışan gelmeyecek. Ee, mühendis falan gelmeyecek. Buradaki adamlara, kendi Amerikalı işte mühendis olmuş kişilere daha fazla para verecekler. bin dolardan yüz bin dolara ne demek yani? Burada şeyi de istemiyor artık. F bir vizesinde de sıkıntı çıkartıyor Trump. Biliyorsunuz göçmenler konusunda, buraya gelen kişiler konusunda mahkemesi devam eden, benim gibi aynı işte. Tanışma mahkemesi olacak kişilere bile artık sıkıntı oluyor. Çünkü adam tanışma mahkemesi diye gidiyor. Abi pat diye tak kelepçeyi takıyorlar, götürüyorlar. Şanslıysa, şanslıysa bu adamı direkt gönderiyorlar. Şeye, e, diyorlar ki sana işte bir ay, iki ay müddet. Bu süre zarfında ülkene geri dön. Şanslıysa. Kötü tarafı şu, direkt I C E polisleri alıp tutuklayıp götürüyorlar Texas'a. Veya başka bir yere kampa götürüyorlar. İlla Texas olmak zorunda değil. Kamp dediğim de benim hapis yani. dört ay beş ay tutuyorlar. Ne zaman çıkacağım belli değil. Yani o yüzden benim söyleyeceklerim bunlar bu konu hakkında. Çok da bir şey söylemeyeceğim.
Ne yaptığı belli değil adamın ya. Ülkesini koruyor falan filan diyorsunuz da yani bu, bu ülkesini korumak mı yoksa kafasına göre kafasına göre ülkeyi yönetmek mi, artık ona siz karar verin. Bakın burada bu public tuvaletlerin olması çok güzel. Buraya koymuşlar dört tane. Bunu bu belediye haftada bir gelir. Üç tane kadın tuvaleti yapmış. Bu erkekmiş, sonradan kadına dönmüş galiba. Ne alaka kadın tuvaleti ya public'te? Neyse. Buraya da bunu koymuşlar. Yani biraz etraf dağılmış. Çöp möp. Bunları atmasanız olmuyor sanki. Sabun falan da koymuşlar buraya. Vatandaşı kullanıyor. Evet, saat dörde geliyor. Ya normalde beş ama pazar günleri ben bir saat yine ekstra yapıyorum. Onun için de yirmi dolar alıyorum. Abi ne kadar çalışabilirsek o kadar kar artık. Yani hatta bana daha fazla saat verseler, her sefer, her zaman söylüyorum. <laughs> Daha fazla saat verseler daha fazla saat yaparım. Dediğim gibi ne kadar çalışabilirsek o kadar kar. Dünyanın başka hiçbir yerinde saatlik yirmi dolar kazanamazsın. Tabii yaptığın işe bağlı, o ayrı mesele. Onun için söylemiyorum. Bir işçi için söylüyorum. Asgari ücret çalışan birisi için söylüyorum. Yaptığın iş başkadır. Ticaret yapıyorsundur, başka bir iş yapıyorsundur. O ayrı. Onun da tabii tutması lazım. Stresli iş. Baktın olmadı, tekrardan bir bütçe lazım. Evet. on bire kadar işteyiz. dört, on bir, altı, yedi saat. Zaten on bir çeyrekte kapatırım dükkanı. O zaman gece görüşürüz. Gece görüşürüz.
Evet, evimize geldik. Sabah karanlığında çıktık. Akşam karanlığında geri geldik. Dostlar, bu video buraya kadar olsun. Abone olursanız, like atarsanız, yorum yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.